Renderforest dot com.
Evet, merhaba öğrenciler. Şimdiki videomuzda D N A ve genetik kod ünitesi ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Şimdi birinci sorumuzla başlıyoruz. Bu bilgi, bu birimlerden hangileri yer değiştirdiğinde sıralama doğru olur? Yukarıda bir bireyin kalıtsal yapısını oluşturan alt birimlerin basitten karmaşığa doğru sıralanması veril-, verilmek istenmiştir. Şimdi burada bir hata varmış arkadaşlar. Basitten karmaşığa. Biz şunu biliyoruz. Kedi gen. Kedi gen neydi? En karışık yapı kromozom. Kromozomdan sonra D N A, D N A'dan sonra gen, sonra ne olacak? Nükleotit gelecek. Peki burada nasıl sıralama nasıl değişirse bizim şeyimiz olacak? Nükleotit, gen, D N A ve kromozom şeklinde olması gerekiyor. Yani şunu unutmayalım. Bakın bu soruları çözmek için şunu bileceğiz. Kedi, gen. Nedir bu? Ne demek bu? En karmaşık, en büyük yapı kromozom. En küçük, en sade yapı ise nükleotittir. Bize nükleotitten beri vermiş. Nükleotitten sonra genin, geninden sonra D N A'nın, D N A'dan sonra ise kromozomun gelmesi lazım. Yani burada bir hata verilmiş. Bu hata iki ve üç yer değiştirirse düzelebilir. Verilen kavram haritasında numaralandırılmış boşluklara aşağıdaki seçeneklerden hangi kavramlar getirilmelidir? Şimdi bakalım. Ee, kromozomlar ne içerir? Bakıyorum. Kromozomlar ne içerecektir arkadaşlar? D N A'lar içerecektir. D N A. D N A'nın yapı birimi. Bir binanın yapısı tuğlaydı. D N A'nın yapısı ise neydi? Nükleotit. D N A'nın yapı birimi nedir? Nükleotitlerdir. D N A'nın görev birimi nedir? D N A'nın görev birimi ise gendir. Yani doğru cevap ne olacak? Denizli olacaktır. D N A molekülünün bir sarmalındaki organik baz dizilişi şekilde verilmiştir. Buna göre bu D N A zincirinin karşısında bulunan organik baz dizilişi aşağıdakilerin hangisine doğru verilir? Arkadaşlar timinin karşısına ne gelecek? Adenin. Adeninin karşısına timin, guanine, sitozin, sitozine, guanin, timine, adenin, adenine, timin gelecektir. Yani C şıkkı gibi olacaktır. Adenin ve timin, guanin ve sitozin birbiriyle eşleşir. Bunu unutmuyoruz. Bir D N A molekülü kendisini eşlediğinde aynı D N A molekülünden kaç tane oluşur arkadaşlar? D N A kendini eşlediğinde iki adet yeni D N A oluşmuş olacaktır. Yukarıda bir D N A molekülünün baz, baz dizilimlerinin bir, bir kısmı verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış boşluğa aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilmelidir? Arkadaşlar şunu biliyoruz biz. Guaninler sitozinlerle, timinler adeninlerle eşleşecek. Yani buraya sitozin, adenin ve bu üç numaralı yere ne gelecek? Guanin gelecektir.
Bir D N A molekülünde aşağıdaki harflerden hangisi ile gösterilen organik baz bulunmaz arkadaşlar? D N A molekülünde U ile gösterilen bir organik baz yoktur. Ne vardır? Adenin, guanin, sitozin ve timin vardır. Ama U ile gösterilen yapı bulunmaz. Bu, bu nükleotitte P harfi ile gösterilen yapı aşağıdakilerden hangisidir? Şu mavi A ile gösterilen yer adenin organik bazı. Deoksiriboz şekeri veya beş karbonlu şeker. P ile gösterilen yapı ise fosfat olacaktır. Bu yapının tamamı ise adenin nükleotitidir. Evet, doğru ise D harfiyle, yanlış ise Y harfiyle devam edin. Yapı birimi nükleotittir. Nedir bu? D N A ile ilgili bir şema verilmiş. D N A'nın yapı birimi nükleotittir. Evet, doğru arkadaşlar. D N A tek zincirden oluşur. Yanlış. D N A çift zincirlidir. Nereden çıkacağız biz? İkinci çıkış. Evet, bir D N A molekülünün yapısına katılan bazı birimlerin sayısı yukarıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre X aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Adenin sayısı yedi yüz, guanin sayısı beş yüz, şeker sayısı kaç olacaktır? Kaç olur arkadaşlar? Biz bir D N A çift zincirli yapıdan olduğunu biliyoruz. Şuraya D N A'mızı çizmeye çalışalım. Bakın, birinci zincir ve ikinci zincir. Ne var burada? yedi yüz tane adenin varmış. yedi yüz tane adenin varsa karşısına ne gelecek? yedi yüz tane de timin gelecektir, değil mi? Peki burada ne varmış? beş yüz tane guanin. Buraya beş yüz tane guanin varsa yapısına ne gelecek? beş yüz tane de sitozin gelecektir. Evet, toplam kaç oldu? yedi yüz, beş yüz daha bin iki yüz. bin iki yüz birinci iplikte, bin iki yüz de diğer iplikte toplam ne kadar oldu? iki bin dört yüz. Yani bir D N A molekülü. Şu an bir D N A molekülü çift zincirlidir. Bir D N A molekülünde bulunan nükleotit sayısı iki bin dört yüzdür. E, şeker sayısı nükleotit sayısına eşit olacaktır. iki bin dört yüz tane nükleotit varsa iki bin dört yüz tane de ne olacaktır arkadaşlar? Şeker olacaktır. Peki burada nükleotit, e, fosfat sayısını sorsaydım ne olacaktı? Şunu biliyoruz. Nükleotit sayısı, fosfat sayısı ve şeker sayısı birbirine eşittir. O da iki bin dört yüz olacaktı. Aşağıdaki eşitliklerden D N A ile ilgili hangisi her zaman doğru değildir? Arkadaşlar fosfat sayısı ve şeker sayısı her zaman birbirine eşittir. Adenin ve timin sayısı her zaman birbirine eşittir. Adenin sayısı bölü guanin sayısı timin ve sitozin sayısına eşittir. Ama adenin ve timinlerin sayısı guanin ve sitozinlerin sayısına eşit olmayabilir.
sekiz bin altı yüz nükleotitten oluşan bir D N A molekülünde üç bin iki yüz guanin bazı bulunmaktadır. Buna göre bu D N A molekülünün timin bazı ile fosfat sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şu hemen şuradan yapıyoruz. Bakın. Nükleotit sayısı fosfat sayısına eşittir. O zaman sekiz bin altı yüz nükleotit varsa sekiz bin altı yüz tane de fosfat vardır. E, üç bin iki yüz guanin varsa üç bin iki yüz de sitozin olacak. Yani altı bin dört yüz tane guanin ve sitozin var. Geriye ne kalıyor? iki bin iki yüz tane kalıyor. E, iki bin iki yüz tanenin bin yüz tanesi adenin, bin yüz tanesi de timin olacaktır. Bakın nasıl yaptık? Fosfat sayısı, şeker sayısı ve nükleotit sayısı birbirine eşittir. Yani sekiz bin altı yüz nükleotit varsa sekiz bin altı yüz tane de fosfat vardır. E, üç bin iki yüz tane guanin var ise üç bin iki yüz tane de sitozin olacak. Yani toplamında üç bin iki yüz, üç bin iki yüz daha altı bin dört yüz etti. E, sekiz bin altı yüzden altı bin dört yüzü çıkarıyorum ki adenin ve timini bulayım. Oradan iki bin iki yüz elde ediyorum. E, bu iki bin iki yüzün yarısı adenin, yarısı da timin. O zaman bin yüz tane adenin, geriye kalan bin yüz tanesi de timin olacaktır. Yani cevabımız B. Yukarıdaki maddeler kullanılarak en fazla kaç tane nükleotit oluşturulabilir? Bakın bununla ilgili konu anlatım videosuna da yer vermeye çalıştım. Nükleotitin oluşmasında fosfat, şeker ve organik baz sayısı olması gerekir. Ve burada en az olan benim oluşturmamda baz alacağım şeydir. Bakıyorum beş adenin, dört timin, altı guanin, on tane sitozin, on beş tane fosfat, on tane deoksiriboz şekeri. Benim ne olacak? Şekerim olacak, fosfatım olacak ve en fazla kaç tane oluşur diyor arkadaşlar. Benim on tane şekerim var. on tane de fosfatım buradan var. Ve on tane de sitozin alırsam ne olur? Sitozin nükleotidi üretmiş olurum. Kaç tane? on tane sitozin nükleotidi üretirim. Yani en fazla on tane oluştururum. Bakın ben şekerimi, fosfatımı alacağım ve orada organik bazıma bakacağım. Ben nükleotidi oluşturmam için şeker ve fosfat kesinlikle olmalı. Şeker ve fosfatı aldıktan sonra en çok organik baz kim var? Sitozin var. O zaman ben diyeceğim ki on tane sitozin nükleotidi oluşturulur. Yukarıda D N A molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım adenin ve timin oranı birdir diyor. Sayalım. Kaç tane adenin var? bir, iki, üç, dört tane adenin, dört tane de timin var. Yani adenin ve timinler, guanin ve sitozinler her zaman birbirine eşittir. Yani adenin bölü timin birdir. Guanin bölü sitozin birdir. on altı tane nükleotitten oluşur. Sayalım. Birinci zincirde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinci zincirde de sekiz. Toplam on altı tane nükleotitten oluşur. Evet, doğru. Cevabımız bir, iki ve üç. Evet, soru çözüm videomuz da burada bitti. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyorum.